Kur'an-ı Kerim'de Kehf suresinde Musa aleyhisselam ve Hızır aleyhisselamın yolculuğundan bahsedilir. Musa aleyhisselam Firavun'un sarayında yetişmiştir. Birçok keramet ve mucize göstermiştir. Zaten Firavun'un sarayında kendi annesi, süt annesi seçilerek yetişmesi bile mucizedir. Ancak Hızır aleyhisselam'la yolculuğuna çok uzun süre devam edemez. Çünkü her birinin ilmi de, bilinci de farklıdır. Ancak her ikisi de Hakk'a hizmet etmektedir. Hızır aleyhisselam'ın yolunda devam edebilmeyi gerektiren tek şey teslimiyettir. Yine hayrın da şerrin de Allah'tan geldiğine iman ederek teslimiyetle ilerlemektir. Gün içerisinde abdest alırken 5 vakit Amentü duasını okuyoruz. Ve orada yine dile getiriyoruz. Hayrın ve şerrin Allah'tan geldiğini kabul ediyoruz. Ancak yaşarken hayatımızın içerisinde bunu ne kadar kabul edebiliyoruz? Bunun ne kadar Allah'tan geldiğini fark edebiliyoruz? Ya da yaşadığımız olaylarda kişilere ve olaylara takılı kalıyoruz.